Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz kumbara açacağım ben. Karnemde aldığımız harçlıklar var. Çok ağır. İçinde bakalım kaç lira var. Anneannem, dedem bana harçlığımı verdi. Hadi bakalım açalım. Bu bıçakla açıyoruz. Bakın buradan açıyoruz. Açtık şimdi. Hadi içinden paraları çıkartalım. Azıcık da arkadaşlar içinden hepsi çıkıyor. İçinden çıkmadı. Elimizle çıkartalım. Arkadaşlar içinde kağıt paralar kaldı. Kağıt paralar kaldı. Çok kaygan. Açalım, içinden alalım. yirmi liramız çıktı. on lira. Buradan yüz lira çıktı. Buradan bir tane daha kuruş para kalmış. Bir tane de elli lira çıktı. Şimdi arkadaşlar bunları, kağıt paraları, yüz liralıkları hemen boyuna göre sıralayacağız. beş kuruşları, on kuruşları, on beş kuruşları, elli kuruşları buraya koyacağız. yirmi beş kuruşları buraya, bir liraları buraya, beş kuruşu buraya, bir tane daha beş buldum. Böyle sıralayacağız ve saymaya başlayacağız. on liramızı da koyalım. Kağıt paralarımızı buraya koyacağız. Üste koyacağız, en üste. Ondan sonra on liramız bir tane daha var. beş liramız, bir liramız, bir liramız, bir. Birleri şimdi bitirelim. Birlerden çok var çünkü. bir liramız. Evet arkadaşlar, şimdi koymaya devam ediyorum. Burası çok olduğu için azıcık aralarını açalım. Böyle iki sıra halinde de yapabiliriz. Bakın bir kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş, bir lira, bir lira, bir lira, elli kuruş, bir lira, bir lira. Evet arkadaşlar, sayımımız devam ediyor. Beşleri oraya koyuyoruz. En sonuncu sıraya. Evet arkadaşlar, on kuruşumuz var, buraya koyalım. beş kuruşumuz var, buraya koyalım. Burada da arkadaşlar on kuruşumuz var, koyalım. Ondan sonra arkadaşlar beş kuruşumuz var, koyalım. beş kuruşumuz var, koyalım. Ondan sonra arkadaşlar on kuruşumuz var, koyalım. Bu arada kumbarada kalmış mı diye bakalım. Kalmamış, bakın. Ondan sonra on kuruşumuz var, buraya koyalım. Ondan sonra beş kuruşumuz var, buraya koyalım. on kuruşumuz var, iki tane, buraya koyalım. Evet arkadaşlar, metal paralarımızı şimdi göstereceğim. Bakın burada bir liralarımız var. Bir sürü bir lira var. Yukarıdan aşağıya doğru iki katlı. Burada da elli kuruşlarımız var. Bakın bir sürü. Burada da arkadaşlar yirmi beş kuruşumuz var. Bakın burada da on kuruşumuz var. Burada da bir sürü en çok beş kuruşumuz var. Bakın arkadaşlar çok uzun. Burada da bir kuruşlarımız var. Bakın. Bunlardan hiç bazen bulunuyor, bazen bulunmuyor ama benim kumbaramda buldum. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi kağıt paralarımızı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada on liramız var. Burada yirmi liramız var. Burada yüz liramız var. Burada elli liramız var. Evet arkadaşlar, sayalım. yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen. Hadi öbürlerini de sayalım arkadaşlar. yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı. Evet arkadaşlar, şimdi sayım, sayımlarımız bitti. Şimdi de sayıyoruz. Kağıt paralarımızın toplamı yüz seksen lira. Bakın hepsi.
Bir sürü var. Ondan sonra bir liraların toplamı yirmi altı lira. Ondan sonra arkadaşlar elli kuruşların lirası toplamı on lira elli kuruş. Ondan sonra yirmi beş liraların toplamı on lira elli kuruş. İkisinin de aynı. Ondan sonra on liraların on kuruşların toplamı beş lira seksen kuruş. beş liralı beş kuruşların toplamı üç lira altmış kuruş. Ondan sonra bir liraların bir kuruşların toplamı yedi kuruş. Evet arkadaşlar, paralarımızın toplamı iktarı toplam iki yüz otuz altı lira kırk yedi kuruş. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.